Evet arkadaşlar merhaba. Ben Sistem Lisesi Tarih Öğretmeni Emre İlgüntok. Bugün ilk Türk İslam devletlerini, Karahanları, Gaznelileri ve onların Türkistan'da oluşturduğu kültür ve medeniyet ortamını göreceğiz. Şimdi Türkler Talas Savaşı'yla hatırlarsanız İslamiyet'i benimsedi. İslamiyet'i benimsedikten sonra bölgede Abbas egemenliği vardı ama Türkler kitleler halinde Müslüman olmaya başladıkça buradaki Türk devletleri de İslamlaşmaya başlayacak. Bu e, anlamda ilk Müslüman Türk devleti olarak söyleyebileceğimiz, Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devleti olarak söyleyebileceğimiz devlet Karahanlardır. Karahanlar Orta Asya'da kurulan bir Türk devletiydi. Türk devletiyken sonradan Müslümanlaştı. Kurulduğu yıllar sekiz yüz kırk gibi, sekiz yüz kırk kabul ederiz ama tam değil, bilmiyoruz. sekiz yüz kırklı yıllar. E, kurulurken devlete Karluk, Yağma, Tusi, Çiğil boyları, Türkleri katkı sağlıyor. Bu boyların bir araya gelmesinden kuruluyor. Yani Türk boylarının bir araya gelmesiyle kurulan Türk devletleri İslamiyet'ten önceki geleneğin aynısı. E, zaten kurulduğunda da Müslüman değildi. Yani Türk kültürünün devam ettiğini düşünün. Türk kültürü devam ediyor, boylar bir araya geliyor, devletleşiyorlar. Ve bu boyları bir araya getirip devlet kuran, Karahanlılara e, kuruculuk yapan Bilge Kül Kadirhan'dır. Han'a da ekleyelim. İlk hükümdarları Bilge Kül Kadirhan'ın yeğeni, e, Uygurların hakimiyetinde, e, hakimiyetinde Uygurların liderliğini yapan, vali yöneticiliğini yapan e, yeğeni e, Satuk Buğra, o orada İslamiyet'i benimsiyor. Şimdi Bilge Kül Kadirhan devleti kurduğunda Karahanlar Türktü ama Müslüman değildi. Bilge Kül Kadirhan'ın yeğeni Satuk Buğrahan Uygur e, şeylerin, Karlukların liderliğini yaparken onların yanında etkilenip İslamiyet'i benimsiyor. Ve Satuk Buğrahan oluyor Abdülkerim Satuk Buğrahan. Şimdi bizim için evet kurucu Bilge Kül Kadirhan'dır ama önemli kişi, yani Karahanları bizim için önemli kılan kişi Abdülkerim Satuk Buğrahan'dır. Çünkü o dokuz yüz yirmilerde tahta geçtiğinde Müslümandı. Böylece Karahanlar Abdülkerim Satuk Buğrahan'ın e, hükümdarlığında Müslümanlığı kabul eden e, ilk Türk devletine dönüştü Karahanlar. Karahanlar Abdülkerim Satuk Buğrahan'ın hükümdar olmasıyla e, İslamiyet'i benimsediler. E, İslamiyet lider kadronun, yönetici kadronun benimsemesi tarafı, benimsemesiyle halk arasında hızla yayıldı. O yüzden İslamiyet Orta Asya, Türkistan'da Karahanların İslamiyet'i benimsemesiyle hızla yayılacak. Şimdi Karahanların en önemli özelliği bu. Türk devletiyken İslamiyet'i benimsedi ve Türk İslam devleti haline geldi. Türklüğü İslam'la birleştiren, buluşturan ilk devlet Orta Asya'da, haliyle Türk İslam kültüründe e, altyapısının temelinde Karahanlar oluşturacaktır. Çünkü onların İslamiyet'i benimsemesi zamanla e, İslamiyet'i Türklükle birleştirip Türk İslam kültürünü oluşturacak. Siyasi olarak çok büyük bir e, devlet değil, yani çok büyük başarılara imza atmış bir devlet değil. Mesela Gaznelilerle beraber Samanoğullarını son vermeyi başarıyorlar. Onun topraklarını paylaşıyorlar ki siyasi açıdan e, Samanoğullarını yenmek, onu almak evet önemli mi? Biraz kısmen ama yani bir Türk tarihinde çok büyük yeri olan siyasi gelişmeler değil bunlar. Karahanların siyasi gelişmelerinden çok bizim tarihimiz açısından Türk kültür tarihine katkıları önemli. Onları da e, birazdan söyleriz. Şimdi Gaznelilere e, ittifak kurup Samanoğullarına son veriyorlar ama Gaznelilere karşı da başarılı oluyorlar. Elde bir başarı var Gaznelilere karşı. E, o yüzden Karahanlı Gazneli arasındaki ittifak bir dönem sürüyor. Sonraki iş siyasi mücadele. İkisi rakip olarak mücadele devam edecekler. Karahanlar İslamiyet'i benimseme, benimsedi ama İslam kültüründe şöyle bir şey vardır arkadaşlar. Halifeye hükümdarlığı onaylatma geleneği başlıyor. Hükümdarlar, birazdan yine söyleriz hükümdarlık sembollerini. Bunların içerisinde hutbe okutmak vardır. Halifeden onay alarak hükümdar adı hutbede cuma günleri okunur ve hutbede hükümdar adı okununca halifenin İslam dünyası tarafından e, senin hükümdarlığını kabul ettiği anlamına gelir. Bu anlamda Karahanlı hükümdarlarından Ebu Nasır Muhammed halife tarafından hutbesi ile diyelim kabul edilen, tanınan ilk Karahanlı hükümdarı oluyor. Böylece Karahanlar Ebu Nasır Muhammed'in Abbas halifesinin varlığını tanıtmasıyla Abbasiler tarafından da tanınmış, sayılmış, kabul edilmiş bir devlet haline geliyor. Ha bu çok mu önemli? Evet, Türk İslam devletleri açısından önemli. Türk İslam devletiyseniz, daha doğrusu İslam devletiyseniz bir halifeye bağlılık bildiriyorsunuz. Yani halifenin Karahanları tanımaması Karahanlar açısından e, siyasi güç kaybıdır. Onlar halife Karahanları tanımasaydı Karahanlar yine e, oradaki varlıklarını kabul ettireceklerdi. E, Karahanlar aynı Türk devletleri, eski Türk devletleri gibi Doğu Batı şeklinde bölünüyorlar. Yani biz buna ikili teşkilat diyorduk hatırlarsanız. İyi yanı vardı, kötü yanı vardı. İyi yanı yönetim kolaylaşıyordu ama kötü yanı taht kavgalarına sebep olup yıkılışı kolaylaştırıyordu. E, Karahanlar'da iyi yanından çok kötü yanı ağır basacak ve Karahanlar Doğu Batı şeklinde bölündükten sonra Karahanların maalesef e, yıkılış süreci hızlanacak. Yani Karahanlar bölündükten sonra e, e, siyasi hakimiyetleri, siyasi güçleri de bölünüyor. Şimdi Doğu Karahanlar ayrılış bin kırk ikiden bin iki yüz on bire kadar sürdü. Batı Karahanlar bin kırk ikiden bin iki yüz on ikiye kadar sürdü. Yani iki yüz yıl bölgede hakim olabilmek evet önemli ama sonuçta Karahanlar e, ikili teşkilatlar e, siyasi bölünme yaşadılar, siyasi sıkıntılar yaşadılar. Şöyle söyleyelim, Doğu Karahanlar Türkistan'ın doğusunda Balasagun, Talas, Kaşgar, Hotan bölgelerine doğru hakimiyet sürdüler. Ee, çok güçlü bir siyasi yapı kuramadılar ve güçlenen Selçuklulara bağlandılar. Uzun yıllar zaten hani bin iki yüzlü yıllara kadar yaşadılar ama bunun çok büyük bölümünü Selçuklu hakimiyetinde yaşadılar. Sonra da zaten bir Moğol kabilesi olan Karatayların saldırılarıyla ortadan kalktılar. Yani siyasi olarak anlatılacak çok da bir şey yok. Ee, Batı Karahanlılarsa e, bugünkü Hazar Denizi'nin hemen doğusu, Batı Türkistan dediğimiz Fergana Vadisi ve Maveraünnehir dolaylarında yaşadılar. Batı Karahanlılar da yine önce Selçuklulara bağlandılar ama Selçuklular, bunu ayrıca bir başka dersimizde anlatacağız. bin yüz kırk bir Katran Savaşı'nda Karahıtaylara yıkılıp, daha doğrusu yenilip yıkılış sürecine girdiler. Bu süreçte de Karahıtaylara bağlanan Selçuk, e, Karahanlar, Batı Karahanlar e, daha sonra Harzemşahlar tarafından yıkılıyor. Yani Batı Karahanlar'da önce Selçuklu hakimiyeti, sonra onların yıkılışıyla Karahıtaylar, sonrasında da Harzemşahlar tarafından yıkılıyor. Batı Karahanlar'da, Doğu Karahanlar'da siyasi olarak çok büyük bir otorite kurmayı başaramadılar. Şimdi bizim için önemli olan Karahanların e, siyasi yanı değil. Bizim için Karahanlar önemli bir kültür bölgesi oluşturan, uygarlık kuran İslam devleti, Türk İslam devleti ama. Şimdi Karahanlar deyince aklınıza gelecek şey, ilk şey şu olsun. Karahanlar bir Türk devletiydi. Türk devletiyken İslamiyet'i benimsedi ve Türk İslam kültürünü oluşturdu. Yani Türklüğü İslamiyet'le buluşturan, kaynaştıran devlettir. Türk İslam Devleti'nin temellerini attı. Karahanların en önemli özelliği, hani bir Türk devleti için bu normal gelmeli ama Karahanlar için en önemli özelliği resmi dillerinin Türkçe olmasıdır. Halkın tamamına yakını Türk. Halkın tamamı Türk olduğu için bu evet normal bir şey. Ama bizim için bir özellik. Çünkü Karahanlardan sonra maalesef Gazneliler'de, Selçuklular'da yoğun olarak Arapça, Farsça'nın etkisi var. Yani Anadolu Selçuklarında bile <clears throat> yani e, şöyle düşünün. Alaaddin Keykubat, Gıyasettin Keyhüsrev. İsimler Farsça ve Arapça kökenli. Dönemde yazılan eserler Farsça, Arapça. O yüzden Arap ve Fars e, dili bizim kültürümüzde çok önemli bir yer edinirken zamanla Karahanlar da böyle değil. Karahanların resmi dili Türkçe, hatta kullandıkları alfabe Uygur alfabesi. Bu da onların milli özelliklerinden biridir. Şimdi hatırlarsanız ikili teşkilat İslamiyet öncesinde uygulanıyordu. Karahanlar uyguladı.
Han ünvanı, Türk hükümdar ünvanları Han, Hakan, Kaan kullandılar. Bundan sonraki süreç Sultan, Emir gibi ünvanlar kullanılacak ama Karahanlılar Han ünvanını kullanıyorlar. E, Türkçeyi kullanıyorlar. İkili teşkilat uyguluyorlar. Devlet kurultay gibi eski düzende sürdürüyorlar. Yani Karahanlılar kültürel açıdan tam bir Türk e, devletiyken İslami özellikler geldi. Yani İslamiyet ne kattı? Şunu kattı diyebilirsiniz. Şimdi hatırlarsanız Türk e, töresi dediğimiz hukuk kuralları vardı. Biz buna örfi hukuk diyoruz. Bu Türk töresi devam ederken Karahanlılar buna şer'i hukuku eklemek zorunda kaldı. Çünkü İslam kültüründe, İslam medeniyetinde e, hukuk kurallarında şer'i kurallar var. Müslümanlar için evet şer'i hukuk uygulandı. Gayrimüslimler ayrı, onlara zımni hukuk uygulanır. Onu boş verin. Biz İslamiyet'i benimseyince örfi hukukun yanına şer'i hukuku koyduk. O yüzden Karahanlar'da bu hukuksal değişim haricinde Türk kültürü yoğun bir şekilde devam etti. Ve bulundukları coğrafya itibariyle elbette İpek yolundan yararlanacaklar. Ticaret e, yine Karahanlar'da önemli unsurlardan biri. Karahanlar bir Türk devleti olarak evet siyaseten bir şey yapamasalar da kültürel olarak ileri gittiler. Bu soruyu birlikte çözelim. Karahanlarla ilgili olarak birinci öncül, İslam inancının Türkler arasında yayılmasında bir köprü görevi üstlenmişlerdir. Bunu söyleyebilir miyiz? İki, Selçuklularla siyasi egemenlik mücadelesine girmişlerdir. Evet, Selçuklulara bağlandılar, kaybettiler. Üç, Orta Asya'da Türk siyasi birliğini sağlamışlardır. Orta Asya'da Karahanlardan başka bir devlet yoksa bu doğrudur. Şimdi birinci öncüle bakarsak, evet, Türktü, İslamiyet'i benimsedi, Türk İslam kültürünü oluşturdu. Bir köprü görevi üstlendiğini söyleyebilirsiniz. İkinci öncül, Selçuklu Karahanlar mücadele var. Karahanlar Selçuklulara bağlanıyor. Bunu da söyleyebilirsiniz. Ama Orta Asya'da Türk siyasi birliğini kurmuş, hayır, Selçuklulara bağlanmış. Selçukluların hakimiyetine girmiş. O zaman Orta Asya'da Türk siyasi birliğini kurduklarını söyleyemem. Çünkü Selçuklularla zaten mücadele eden bir devlet. Onların hakimiyetine giren bir devlet. Demek ki kendisinden başka bir Türk devleti daha var bölgede. O yüzden e, cevap C oluyor. Yalnız üç. Orta Asya Türk siyasi birliğini sağlamışlardır. Söylenemez. Evet. Şimdi e, Orta Asya'nın biraz daha aşağı, bugünkü Afganistan dolaylarında kurulmuş önemli bir Türk devleti daha var. Gazneliler. E, Gazneliler kurucu ile değil de başkentleriyle anılan devletlerdir, devlettir. Başkentleri Gazne, devlete ismini veriyor. Gazne şehri. Şimdi Gazneliler deyince aklınıza direkt Gazneli Mahmut, Sultan Mahmut gelir. Kurucusu kimdir diye sorsam genelde bu cevap gelir. Ama kurucu olarak biz Alp Tigin'i kabul ederiz. Samanoğulları'nın hizmetinde bulunan bir vali iken ayrılıp bağımsız ilerliyor ama yine de Samanoğulları'na olan o siyasi bağlılık bir müddet devam edecek. Ee, Gazneliler Afganistan dolaylarında kuruldu. Yani Afgan yerlisi Gurlular var. Hakimiyet alanlarını İran ve Hindistan'a doğru genişletecekler. Yani o yüzden Gazneliler tek bir Karahanlar gibi Türklerden ibaret değil. Afgan yerlisi Gurlular, Hintliler, İranlılar, farklı etnik kökenler var. Bunları bir araya getiremezseniz, Osmanlı bunu çok iyi başardı. Farklı etnik grupları bir arada uzun süre idare etti. Devletin ömrü de aşağı yukarı altı yüz yıl oldu. Ama Gazneliler bunu çok e, başarabildiler mi? Hayır. Onlar için birleştirici unsur İslamiyet'ti. Evet, Karahanlar gibi bunlar da Müslüman Türk devletidir. Farklı etnik gruplarda İslamlaştırılmış. Bu çatı altında birleştirilmiş. Ee, çok da başarılı olabilmiş değil. Onu birazdan söyleriz. Sebüktigin Samanoğullarından tamamen devleti kopardı. Bağımsızlığı Sebüktigin tam anlamıyla sağladı. Ama kurucu, tekrar ediyorum, Alptigin'dir. Sebüktigin e, bağımsızlığı pekiştiren hükümdar. Ama Gazneliler deyince akla gelen ilk kişi Sultan Mahmud. Şimdilik biz ona Gazneli Mahmud diyelim. Sultan biraz olsun. E, en parlak dönemidir. Gazneli Mahmud döneminde Karahanlarla e, işbirliği yaptılar ve Samanoğlu Devleti'ne son vererek sınırları e, Horasan bölgesine doğru genişlettiler. E, Selçuklularla hatta bu anlamda mücadele içinde olacaklar ki Selçuklu-Gazneli ilişkileri ayrıca anlatılacak. Yani iki Türk devleti kendi arasındaki mücadele birinin yıkılışını birinin e, kuruluşunu sağlayacak. Bu önemli bir e, olay Türk tarihinde. Evet, Gazneliler Karahanlarla birlikte Samanoğullarına son veriyorlar ama Selçuklarla mücadele devam ediyor. Yine e, Karahanlarla mücadele edecekler. O konuda çok da başarılı olamayacaklar. Coğrafi olarak sınırlarına bakarsanız, e, kalem alalım. Bugünkü İran, Afganistan, hatta Hindistan bölgelerine kadar indiler. Ve bu coğrafyaya bakarsanız dediğim gibi işte bu bölgede Fars kültürü, bu, kül-, bu bölgede Afgan kültürü, bu bölgede Hint kültürü oldukça etnik olarak farklı bir devlet. Bulunduğu coğrafya itibariyle Türklerin de hakimiyeti olan bölgelere inebilmişler, ulaşabilmişler.
Şimdi en parlak dönemleri Sultan Mahmud. Gazneli Mahmud diyelim demiştik. Çünkü daha Sultan unvanını almadı. Gazneli Mahmud e, çok önemlidir bu. on yedi defa sefer düzenleyerek Hindistan'a e, fetih yoluyla yayılmak istiyor. Ve böylece Hindistan'a bu seferlerle gide gele bölgede İslamiyet'in yayılmasını sağlıyor. Bugün Hindistan deyince aklınıza Budizm, Hinduizm gibi değişik dinler gelir ama bugünkü Pakistan Hindistan'ın bir parçasıdır, parçasıydı ve Pakistan'daki Müslümanlar Hintli Müslümanlar. Haliyle şöyle düşünebilirsiniz, Hindistan'da İslamiyet Gazneli Mahmut'un yaptığı seferlerle yayılmıştır. Ve görselde gördüğünüz gibi fil çokça kullanıldı bölgede. Askeri amaçlı Gazneli Mahmut da bu fillerden yararlanacak. Hindistan'a yapılan seferlerle Hindistan gibi önemli büyük bir coğrafyada İslamiyet'i yaymak Gazneli Mahmut'un İslam dünyasındaki saygınlığını artırır. Bunun yanında Abbas halifesi başı sıkışınca artık Türklerden yardım istiyor. Hatta Türk komutanlara görevler vermişti. Şimdi Türk devletleri devreye giriyor. Şii Büveyhoğulları e, Bağdat'ı kuşatmış almıştı. Gazneli Mahmut da Bağdat'ı Şiilerden kurtararak e, İslam dünyasına, halifeye çok büyük bir fayda, katkı sağladı. Onun sonucunda Abbas halifesi Gazneli Mahmut'a Sultan unvanı verdi. Böylece Türk kültüründe, Türk tarihinde ilk defa Sultan unvanı kullanan kişi Gazneli Mahmut oldu. Gazneli Mahmut, Sultan unvanı kullanan ilk Türk hükümdardır. Abbas halifesini Şiilerden kurtardığı için halife bu ismi veriyor. Ve kendisi ölünce yerine oğlu Mahmud, e, Mahmud'un yerine oğlu Sultan Mesud geçiyor. Gazneli Mahmud Sultan Mahmud oldu. E, oğluna da Sultan Mesud diyeceğiz. Ama Sultan Mesud e, bu unvanı babadan alıyor. Hatta şöyle söyleyeyim. Gazneli Mahmud'a göre Sultan Mesud çok da başarılı olamayacak. Hatta devletin yıkılışının temelleri bu dönemde atılacak. Şimdi Gazne'nin yıkılışındaki e, en önemli sebep bin kırk Dandanakan Savaşı'dır. Savaşın taraflarından biri Gazneliler, diğeri Selçuklular. İkisi de Türk. Hakimiyet mücadelesi veriyorlar. Ve Selçuklular bölgede hızla ilerleyince Sultan Mesud onlarla yaptığı savaşı kaybediyor. Dandanakan Savaşı'nı Sultan Mesud Selçuklulara kaybedince Gazneli Devleti'nin yıkılış süreci başlıyor.
Yıkılışları başlıyor. Bir anda yıkılmayacaklar. Yıkılış sürecine giren Gazneliler topraklarını yavaş yavaş Selçuklulara kaptırıyor. Ve bölgede o zaman Gazne'nin yerini Selçuklular almaya başlayacak ve bir müddet sonra Büyük Selçuklu Devleti bölgede e, hakim güç haline gelecek. Şimdi bin yüz seksen üçte Afgan yerlisi olan dediğimiz Gurlular tarafından devlet yıkılıyor. Etnik yapıyı bir arada tutamadıklarını söylemiştik. Kimler vardı? Bir kere devletin kurucuları Türkler. Bulundukları bölge itibariyle Gurlular. Fetih yoluyla gittikleri Hindistan'dan Hintliler. Yine ülkenin batısında bulunan İran dolaylarından Farsiler, Fars, Acem, İranlı. Yani Türk devleti olarak bunlar Gurlu, Hintli ve İranlıları da hakimiyet altına almış. Çok uluslu bir yapı. Bunları bir araya getiremeyince farklı farklı milletler, farklı etnik yapı devletin yıkılışını da kolaylaştırdı. Ve bin yüz seksen üçte dediğimiz gibi Gazneliler yıkılacaklar. Gazneli'nin kültür ve uygarlığı ile ilgili birkaç bir şey e, söyleyecek olursak, bu e, geleneksel Türk devlet anlayışını aynen sürdürülmüştür. Ama farklılıklar da başlıyor. Bir kere halkta etnik olarak farklılıklar var. İşte Afgan var, Hintli var. Kalemimizi açalım. Afgan var, Hintli var, Fars, Farsi var, İranlı. Farklı etnik gruplar var ve bunların da artık devlet üzerindeki kültürel etkinliği söz edilebilir hale geliyor. Özellikle daha önce demiştim, Arap ve İran kültürü çok etkili ve e, Arapça, Farsça artık yaygın. Yani sarayda halk arasında evet, Türkçe konuşuluyor. Çünkü yönetici kesim Türk, Türkçe konuşuyor. Halkın bir kısmı evet, Türk, Türkçe konuşuyor. Ama artık kültürel anlamda, edebi anlamda Farsça ve Arapça söz konusu şiirler, eserler daha çok Arapça ve Farsça yazılmaya başlanıyor. Firdevsi'nin e, Şehname adlı eseri mesela Gazneli Mahmut'a sunulan, Sultan Mahmud'a sunulan önemli eserlerden biridir. Yine bu dönemde El-Biruni e, en önemli düşünürlerden, filozoflardan biridir. Yani Gazneliler döneminde bilim ve kültür de var ama Arap ve İran etkisi de yine söz konusu. Yine bir örnek soru var, çözelim beraber. Farklı etnik gruplara egemenliği altında bulunduran Gazneliler, ülkede siyasi birliğin sağlanmasında güçlükle, güçlüklerle karşılaşmıştır. Bu durumun Gaznelileri hangi yönleriyle, hangilerine yönlendirdiğini düşüneceğiz. Fars kültürünü benimsemeye yönlendirmiş midir?
Dursun. Halkın yönetime katılmasını önünü açmak zorunda mı kalmıştır? Dursun. Hükümdarın otoritesini güçlendirmeye mi gitmiştir? Şimdi evet, Fars, Fars kültürünü benimseyecekler, kabullenecekler ama etnik grupları mutlu etmek için Fars kültürünü benimsemek çok doğru bir cevap olmazdı. Çünkü o zaman diğerleri küserdi. Halkın yönetime katılması bir kere bu dönemde, bu yıllarda öyle bir şey yok. Öyle bir e, siyasi yapılanma yok. O yüzden o da olmaz. Ama hükümdar otoritesini güçlendiriyor. Diğer boylara, diğer etnik gruplara karşı hükümdar tavrını, ağırlığını koyarak e, siyasi varlığını güçlendiriyor. O yüzden cevabımız C. Hemen Türk İslam Devletleri'ndeki devlet teşkilatlanmasına bakalım. Şimdi ilk Müslüman Türk devletlerinin yönetim anlayışı, devlet geleneği ve Türk kültürü, İslam kültürü kaynaştı. Bunu sağlayan kimdi? Türk kültürüyle İslam kültürünü kaynaştıran Karahanlılardı. Ee, cihan hakimiyeti anlayışı İslami dönemde, ama daha önce söylemiştim. Ee, bizde cihan hakimiyeti anlayışından önce cihat, e, pardon, cihan hakimiyeti anlayışı vardı. Cihan hakimiyeti anlayışını gaza ve cihat, İslamiyet yayma olarak dönüştüreceğiz. Bunu şöyle toparlayalım. İslamiyet'ten önce cihan hakimiyeti ülküsü mefküresi vardı. Şimdi bu e, gaza ve cihatla İslamiyet yaymaya dönüştü. O yüzden devlet teşkilatlanmasında farklılıklar ya da anlayış farklılıkları oluşmaya başladı. Şimdi İslamiyet'ten önce töre herkes içindi ve hükümdar ülkeyi adil bir şekilde yönetmek zorundaydı. İslam döneminde devlet halk içindir. Devletin varlığı halkın mutluluğu içindir anlayışıyla bu da bir şekilde devam etti. Ee, İslamiyet öncesinde kut inancından dolayı ülke hanedanın ortak malıydı. Şimdi ülke hanedanın ortak malıyken kut inancıyla, şimdi bu şöyle oldu. Ee, Allah yeryüzünü yönetme yetkisini bir aileye, belli bir hanedana verdi ve onlara dünyaya nizam, adalet getirsin e, diye görevlendirdi. Kut inancından çok da farklı değil. Kut'ta seçilmiş bir aile ülke yönetiyordu. Böylece ülke hanedanının ortak malıydı. Şimdi İslamiyet'e geçtik. Kut yok. Çünkü kutu gök tanrının verdiğine inanıyorduk. İslamiyet'te kut yok ama kuta benzer bir şekilde Allah adına, Allah'ın takdiriyle dünyaya düzen vermek adına ülke yönetme anlayışı var. Bu da belli bir hanedana verildiğini düşünürseniz ülke hanedanının ortak malı anlayışı aslında devam ediyor. Şimdi bizim e, Türk devletlerinde İslamiyet'ten önce hükümdar halkın saygısını kazandıktan sonra iş tamamdı. Ama şimdi bir de Abbas halifesinin onayını almak gerekiyor. Siyaseten demiştim bunu, e, gücü pekiştirmek anlamında. Halifeden tasdik almak, onay almak e, bu anlamda önemli. Böylece halifeden tasdik, onay alınınca bunu sembol olarak Cuma günleri hutbelerde halifenin adıyla birlikte Türk hükümdarı adı da okunur. Ve halife tarafından kendisine e, büyük bir kaftan gibi düşünebilirsiniz, hilat giydirilirdi. Böylece hükümdarlar Abbas halifesinin onayını, desteğini aldık. E, siyasi gücümüzü, dini gücümüzü de pekiştirdik anlamında güç kazanırlar.
Hükümdarlık sembolleriyle ilgili konuşalım. Şimdi Türk devletlerinde e, hükümdarlık sembolleri de biraz daha farklılaştı. İşte hutbe okutmak eklendi, para bastırmak vardı, e, neybet davul çalmak var, çetir denen şemsiye kullanmak var, sancak tuğra var. E, farklı anlayışlar eklendi. Özellikle hutbe e, ve hilat giydirmek. Şu an benim görselimin altında göremiyorsunuz. Hilat giydirmek, hutbe okutmak İslami dönemde e, hükümdarlık sembollerine katılan unsurlar. Değişen bir şey daha var. Daha önce Han, Hakan, Yabgu gibi ünvanlar kullanıyorduk. Şimdi emir ve sultan gibi ünvanlar ortaya çıkıyor. Yani çok büyük bir değişiklik mi? Değil ama İslami dönemde hükümdarlık ünvanları da değişti. Hükümdar devlet işlerini yürütürken yetki ve hukuk kurallarını İslam hükümünü sınırlayan bir müessese yoktu ama töre vardı. Onu söyleyebiliriz. Yani hükümdar töreye aykırı hareket edemezdi. Şimdi de Allah'a hesap veriyor. Allah adına ülke yönetiyorsa yani Allah'a hesap vermek dini kurallar çerçevesinde, şer'i kurallar çerçevesinde yönetmek zorunda. Bir o zaman şöyle özetleyebiliriz. Yani öncekinde töre vardı, şimdi şeriat var ama öyle de böyle hükümdarlar çok da başlarına buyruk değillerdi. İslamiyet'ten önce kurultay dediğimiz danışma meclisleri vardı. Kurultayda her türlü devlet işi görüşülürdü. Şimdi bu danışma meclisleri ileriki konularda göreceğiz. Çok daha farklı isimlerle, farklı birimlere bölünerek ama yine de bir danışma meclisi kurulacak. İslamiyet'ten önce Aygucu dediğimiz mesela Tonyukuk gibi başbakanlar vardı. Şimdi Aygucu'nun yerini vezirlik aldı. İran kökenli, Fars kökenli bir unsur. E, Türkler de vezirlik kurumunu kullanmaya başlayacak. Karahanlar'da mesela, şu son maddeye bakalım. Saraya kapı denilirken Selçuklar yine Farsça, Arapça e, kökenli kelimelerle sarayları nitelendirecek. Dergah, dergah diyecekler. Hükümdarın, vezirin haricinde bir de hacip bulunur. Her türlü saray e, işinden sorumlu, yetkili gibi düşünebilirsiniz. Hükümdarın en yakın isimlerden biri gibi kabul edebilirsiniz hacibi. Şimdi Karahanlar'da bu edebiyat dersinde de çokça gördüğünüz bir e, başlıktır. Karahanlar'da önemli Türkçe eserler var. Karahanlar Türkçeyi resmi dil olarak kullanmış ve bunu da e, Türk dilini yaşatmak, Türk kültürünü yaşatmak adına önemli eserler vermişler. Bunlardan biri Kutadgu Bilig. Yusuf Has Hacip tarafından yazıldı. Doğu Karahan hükümdarı Tamgaç Buğrahan'a sunuldu. Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Bu önemli. Türkçedir. Mutluluk veren bilgi anlamında hükümdara öğütler verir. Hükümdara öğüt verme bu dönemde e, Selçuklular döneminde de mesela Nizam-ı Mülk'ün var. Siyasetname tarzı eserlerdir. Ve Türk İslam dönemine ait ilk edebi eser olması açısından Kutadgu Bilig önemli. Bir diğeri Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılan Divan Lügatü't Türk. Divan Lügati Türk. Türk dilinin Arapçadan üstün olduğunu, Türk dilinin, Türk kültürünün e, önemli olduğunu ispatlamak üzerine yazılmış bir sözlüktür. Türkçe sözlük. Arapça yazılmış Türkçe bir sözlüktür. Garibinize gidebilir ama o dönemde yaygın kullanılan alfabe değil, Arap alfabesi, Arap dili ve e, <clears throat> bunu Abbas halifesine sunarken Arapça sunarak Türkçenin gücünü anlatan bir e, Türkçe sözlüktür. Arapça olması çok önemli değil ama Türkçe bir sözlük olması gerçekten önemli. Atabetül Hakaik var. Hemen onu da görelim. Edip Ahmet Hikmeki tarafından yazıldı. Kalemimizi açalım. Uygur alfabesi yazılmıştır. Gerçeklerin eşiği anlamındadır. Ahlaki öğütler veren şiir tarzı bir eser. Atabetül Hakaik. Bir de Divan Hikmet var. Hoca Ahmet Yesevi'nin yazdığı. İslamiyet'i tasavvuf yönüyle anlatan eser ki tasavvuf e, İslamiyet'te özellikle Türkler arasında çok yaygın bir yol. Nefsi temizlemek, nefisten arınmak, Allah'a e, ulaşmak. Bu Türk kültüründe önemli bir İslami anlayış. Türklerde tasavvuf, e, Ahmet Yesevi'nin özellikle Anadolu Türkleşmesinde büyük katkıları var. Ahmet Yesevi'nin yetiştirdiği e, öğrenciler, düşünürler, savaşçılar Anadolu'ya geldikçe e, Yesevi anlayışı, o tasavvufi anlayış Anadolu'da hızla yayılacak ve Anadolu İslamlaşmasında Yesevi kültürü, Ahmet Yesevi'nin e, bakış açısı, Anadolu'ya taşıdığı anlayış devam edecek. Mesela Ahiler, Anadolu Türkleşmesinde, Moğollara karşı Anadolu'nun savunulmasında, Osmanlı'nın kuruluşunda e, rol alan, yön veren ahiler Yesevi kültüründen gelirler. Dini ve ahlaki öğütler veren eseridir Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük e, bu kadar. Bir başka dersimizde devam etmek üzere. Özellikle Selçuklularla devam edeceğiz. Büyük Selçuklularla. Şimdilik e, sağlıcakla ve hoşça kalın.